Mehmet, üniversiteden mezun olduktan sonra şehirden uzakta, sessiz bir kasabada öğretmen olarak işe başladı. Kasabada herkesin korktuğu bir köşk vardı. Söylentilere göre bu köşk, eski sahibinin ruhu tarafından lanetlenmişti. Mehmet, bu tür hikayelere inanmasa da köşkün yanından her geçtiğinde içini bir ürperti kaplıyordu. Bir gece Mehmet'in öğrencilerinden biri, köşkte kaybolan köpeğini bulmak için yardım istedi. Öğrencisini yalnız bırakmak istemeyen Mehmet, istemeyerek de olsa köşke gitmeyi kabul etti. Eski ve harap olmuş köşke girdiklerinde hava aniden soğudu ve kapılar kendi kendine kapandı. İçeride hiçbir ışık yoktu. Sadece ay ışığı kırık pencerelerden içeri sızıyordu. Mehmet ve öğrencisi köpeği ararken garip fısıltılar ve adımlar duyuyorlardı. Sesler onları bodrum katına yönlendirdi. Mehmet cebinden telefonunu çıkararak ışığını yaktı.